Şimdi insanların yakınları vefat ediyor. Hepimizin yakını vefat ediyor değil mi? Hani yüreğin yanıyor acayip bir şekilde. İnsanın ciğeri kavruluyor değil mi? Çok sevdiği birini kaybediyor insan. Değil mi Nihayet abla? Öyle oluyor. İşte ablamızın ablası vefat etti birkaç gün önce. Allah mekanını cennet etsin inşallah. Hepimizin yakınları vefat ediyor. Allah cennetiyle muamele eylesin hepsini inşallah. Şimdi bir adam ahirete inanmazsa çıldırır ya. Ahiret, cennet bir daha göreceğiz. Bir daha göremeyeceksen nasıl sabredeceksin bunu? Ne korkunç bir şey ya. Nasıl, ne telafi edecek bunu yani? Ya düşünebiliyor musun? Ben mesela ben babamı bir daha görmeyeceğim falan. Yok ben bunu yok yiyemem ben bunu yani. Ben babamı göreceğim. Ben babamsız nasıl cennette Allah'ın izniyle göreceğim babamı yani. Ufak bir oğlum ölmüştü. Onu da çok özledim. Onu da görmek istiyorum yani. Babadan da oğuldan da yana bir özlemim var benim. Herkesin yok mu böyle yakınları? Ha bak ama bir şarta bağlı bu. Bir şarta bağlı. Ha bak şimdi okuyoruz. Tur suresi. Kaçıncı ayet? yirmi bir. Vellezine amenu, iman edenler. İman edenler. Vettebeathum zürriyetuhum. Nesilleri kendilerine tabi olanlar. Çocukları da şimdi o iman edenleri takip ediyor. Neyle takip ediyorlar? Bir imanın, imanla. Yani aynı değerleri hayatına hakim kılıyor. İmanlı bir takip var. İşte babasını diyelim ki yakınlarını. Böyleyse eğer imanlı bir takip varsa, mümince bir hayat yaşanmışsa kendisinden sonra gelenler tarafından elhakna bihim, biz o an o kişileri buluşturacağız. Buluşturmuş olacağız. Zürriyetehum, nesilleriyle buluşturacağız onları diyor. İmanla ölmüşse biri, nesilleri de imanlı bir hayat yaşamışsa Allah onları cennette bir araya getirecek. Tur suresi yirmi birinci ayetin müjdesi işte bu. Ve ma eletnahum min amelihim min şeyin. Biz onların amellerinden herhangi hiçbir şeyi böyle göz ardı etmiş değiliz yani. Hepsinin ameli karşısına getirilecek. Değil mi Hamzacığım? Kardeşimiz şehit oldu. He, onunla buluşmak cennette. Böyle bir özlem olmazsa bu acıya kim dayanır? Hamza'nın kardeşi efendim hayatını bu milletin değerleri için kaybetti. Allah onun da makamını cennet etsin. Yani bu böyle yürek ferahlatıcı şeyler var ya kardeşim. Bu müjdeler olmasaydı ne yapardık biz? Al. Şimdi bir tane daha okuyorum. İnşikak suresinin sekiz dokuzuncu ayetleri. yedi, sekiz, dokuz. Fe emmâ men utiye kitâbehu biyemînih. Demek ki amel defterini sağ taraftan alman gerekiyormuş. Bak daha defteri sağ taraftan alamadın mı bitti. Kardeşlik ahirete uzanırsa anlamlıdır. Kardeşlik cennete uzanırsa anlamlıdır. Cennete uzanmayan ölümle biter. Öbür türlü yakınlıklar hiçbir anlam ifade etmeyecek. Zuhruf suresinde öyle diyor. El ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din aduvvun illel muttaqin. Muttakiler hariç dünyada birbirine yakın duranlar o gün düşman olacaklar diyor. Baba oğlun düşmanı olabilir. Oğul babanın düşmanı olabilir. Eşler birbirinin düşmanı olabilir. Allah saklasın yani. Muttaki olmak, sorumluluğunu bilerek o hayatı öylece yaşamaya gayret etmektir. Bizi öbür alemde de yakınlarımızla aynı ortamda bulunduracak şey budur. İman ve salih amel.
Kendisine kitabı sağ taraftan verilenler var ya, fesevfe yuhasebu hisaben yesira. Bu adamlar çok kolay bir şekilde hesaba çekilecekler. Ve yenkalibu ila ehlihi mesrura. Bak, ve yenkalibu ila ehlihi mesrura. Böyleleri kendi ailelerinin yanına mesrur bir şekilde döneceklerdir. Ailesinin yanına gidecek yani işte. Sevdikleri, imanlı ve salih amelli bir hayat yaşamışlar. Amel defterini de sağ taraftan almayı başarabilmişlerse Allahu Teala yargılama sonrasında onları cennette buluşturacağını müjdeliyor, vaat ediyor.